Beyazlarla kazanmak için kazandıran tek hamleyle başlayalım. Burada şahla alınamaz. Vezir düşer. Vezirle devam etmeli. Kale D üç yapıyoruz. Şah B dörde tabii ki şahımızı kaçmalıyız. Burada at E yedi iyi olmaz. Kale D dört var. Şah B beşe file iki yapıp sonra veziri düşürürüz. Öyleyse at E beş yapsın. At vedasıyla devam ediyoruz. Vezirle alamaz. Filimiz koruyor. Atla almalı. File iki ile bekleyelim. Öyle hassas bir konum oluştu ki siyahlar ne atını ne vezirini oynayabiliyor. Misal at E beş kale D dört ile karşılanır. Vezir A altı, kale B üç. Öyleyse A altı yapsın. Fil F bir ile bekleyelim. Şah C dörde açarak şah çekelim. Şahını kaçmalı. Kale ile devam. Atı kapattığında fil G iki. Şah C dörde kale ile şişliyoruz. Şah B beş. Burada hemen almak doğru değil. Beraberlik olur. Dikkatli oynamalıyız. Fil F bir şah. At C dörde kale C dört. Şimdi vezir D bir yaparsa vezir düşer. Vezir C dörde at D altı yapalım. Dikkatli oyun şart. Kaçtığında alıyoruz ve at fil matını biliyorsak kazanıyoruz.